Eğer geçen hafta altında şu an ekranda gözüken işlemi yakalayamadıysan bu videoyu iyi seyret. Hesabımın açıklamasındaki linke tıklayarak Telegram grubuma katılmayı ve F X Fi'den fon alırken double kodunu kullanarak yüzde on indirime sahip olmayı unutma. Hadi videoya geçelim. Dostlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerin karşınıza yine bir işlem örneği videosuyla geldim. Bugünkü örneğimiz altında olacak. İlk defa Nasdaq'tan farklı bir paritede sizlere örnek vermiş olacağım. Hem çeşitlilik olmuş olur hem de farklı paritelerin farklı karakteristikleri olduğunu iyice kafanızda oturtmuş olursunuz. Öncelikle bir saatlik chartıma bakarak başlıyorum. Gold'da Asya Session'ımın ufak bir expansion yaptığını, sonrasında off session'da konsolide olduğumuzu, London'da ise Asya'nın low'unu aldığımızı ve bullish bir fair value gap'e dokunduğumuzu görüyorum. Şimdi burada benim aklıma tabii ki de long gitmek gelir ama New York Session'ım açılırken benim gözüme burada farklı bir hareket takılıyor. Tam New York Session'ımın açıldığı sırada London'ın high'ının temizlendiğini görüyorum. Off Session'da da ufaktan yukarı bir hareket yapıldığını, yani ana gitmek istediğimiz yöne bir ufak hareket yapıldığını gözlemliyorum. Buranın high sweeplendiğinde benim aklıma acaba external aldıktan sonra internal'daki likiditeye dönebilir miyiz mantığı geliyor. Burada confirm'i aramak için daha düşük zaman dilimine düşüyorum. beş dakikalık chart'a indikten sonra ben burada confirm olarak C I S T'i görüyorum. Ha, C I S T burada beni tek başına ikna eden şey miydi? Hayır. Session içinde olmamız, ayrıyeten bu mumlarımızın, bullish mumlarımızın iğneli şekilde kapatıp burayı rejectliyor olması beni burada ikna eden şeydi. Burada da ayrıyeten beş M'de bir order bloğumuz var. Buna da dokunuyor mumlarımız. Yani burada bir sürü konfirmasyon üst üste sıralanmış oluyor. Bu da benim için güzel bir entry demek. Burada entry'mi beş M C I S'ten almayı tercih ediyorum. Hedefim olarak da burada bulunan beş M swing low'u hedefliyorum. London'ın low'unu hedeflememe sebebim sonuç olarak Asya ufak bir expansion yaptı. London Asya'nın low'unu aldı, önemli bir seviyeye dokundu ve gün için ana hedefimiz yukarı gitmesi yönünde. Yani aslında burada London'ın gelip low'unu alması benim için çok olasılıklı bir şey değil. Ama dediğim gibi external aldık. Ufak bir internal yapıya ufak bir çekiliş bekleyebiliriz mantığında bu işlemi kurguladım. Geliyoruz, tepeyi alıyoruz, C I S bırakıyoruz. C I S'ten entry'mizi alıyoruz. C I S'timizin gövdesinin sonuna stopumuzu atıyoruz. Burada C I S T'in ne olduğunu bilmeyenler için C I S videom mevcut. Hesabımdan ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ama kısaca C I S ne demektir? C I S likidite alımı sırasında oluşan ardışık aynı renkli mumların altında veya üstünde kapanımı demektir. Sandviç formasyondur. Yani burada likiditeyi alan mumlar nereler? Buradaki yeşil ya da beyaz. Bende beyaz gözüküyor ama bunlar yeşil mumlar. Buradaki yükseliş mumlarıdır. Bu yükseliş mumları nerede başlıyor? Burada başlıyor. Bunun öncesinde bir adet kırmızı mumumuz var. Buradan ta buraya kadar burası benim C I S yapım oluyor. Burada niye C I S'tim bitiyor? Çünkü bunun sonrasında da bir kırmızı mumum var. Eğer fiyat gelip bu kırmızı mumdan sonra tekrar burayı yeşil mumla sweepleseydi burada oluşacak yeşil yükseliş mumum benim C I S'tim olacaktı. Onun altında bir kapanış bekleyecektim. Ama öyle bir hareket olmadığı için buradaki beş yükseliş mumunun altında bir kapanış gördüğümde ben burayı C I S sayıyorum. Yanında F V G yoktu ama sert bir kapanış olduğu için ben bunu kaliteli bir C I S kabul ettim. C I S'ten entry'mi aldım. Bu internal low'a kadar işlemimi tuttum. Dediğim gibi London low'un alınacağını pek düşünmüyordum.
Alınmadı da zaten. Burada da işlemden çıktım. Sonrasında da fiyat dediğim gibi London Low'u almadan yükselişine devam etti. Çünkü ana bias'ımız long'du. Bugünkü videomuz bu kadardı dostlar. Kısa bir işlem kurgu videosu atmak istedim. Markette nasıl işlem kurgulanır, nelere bakarak işlem kurgulanır, bunlarla ilgili farklı videolarım da var. Biraz da canlı bir örnek göstermek istedim sizlere. Umarım hepinizin işine yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hesaplarımı takip etmeyi ve videolarıma yorum atmayı, ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınızla videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bu videoyla veya diğer videolarımla ilgili aklınıza takılan tüm soruları hesabımın açıklamasındaki linke tıklayarak Telegram kanalıma katılıp bana kişisel olarak danışabilirsiniz. Bütün sorularınızı yanıtlıyorum elimden gelen en hızlı şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.